Şimdi ben Şemdinli'deki komando, dağ komando tabur komutanına emir verdim. Hazırlayın dedim. İlk helikopterle gittik. Fakat şöyle, ben kendim de gittim. İlk helikopter hazır. Komandolar hazır. Bekledik. Neyi bekledik? Karadan havaya yapılan atışlarda eğer bizim bir uçağımız vurulur da pilotlarımız paraşütle atlarsa, atmak zorunda kalırsa biz gidip biz gidip o iki helikopterle gidip onun yani bize bir referanslar, bir şeyler verilmesi lazım. Yoksa koskoca dağda e, tabii bekledik.
Nereden bu?
Uçaklar gitti. kırk dört veya kırk altı uçak gitti. Yerle bir ettiler. Geldiler. Tamam mı? Gelindi. Ee, şey olmadı. Yani bir kaza, kırım bir şey olmadı.
Çok şükür, evet.
Tamam. Ben de döndüm. Kendim döndüm. Yani, yani helikopterler hep merkezde tutarız biz. Helikopterler döndüm. Komandoları normal kendi kışlasında bıraktım. Şimdi bu en büyük ve ilk Kandil hava harekatıydı ve genel operasyondu. Mayıs doksan beş.
Evet.
Tamam. Peki sonra ne oldu? Biz devam ediyoruz bu Kuzey Irak'taki kamplara saldırmaya. İki kız teslim oldu. İki kız.
Terörist.
Evet. Benim adetimdir. Yani iki yüz yirmi altı kişi falan teslim oldu bizim dönemimizde. Önce ben hemen şey yaparım. Yani pratik böyle muharebe bilgisi, günlük bilgi lazım bize. Sonra normal MİT'e göndeririz. MİT'e, ondan sonra savcılığa.
Siz alacağınız bilgileri alıyorsunuz önce.
Ya işte bana o lazım benim, yoksa onlarla uğraşacak, uğraşacak. Onların sorgusu bir hafta sürüyor, bir ay sürüyor. <clears throat> Şimdi kızlar o hava harekatında Kandil'deler.
Evet.
İki kişi de. Ne oldu dedim? E, dokuz tane gömümüz şey yaptı dedi. Parçalandı. Bunun ikisinde şu mühimmat vardı. Bilmem üçünde şu mühimmat vardı. on üç kaybımız var. otuz iki de yaralımız.
kırk altı uçakla gidince bu kadar, değil mi?
Böyle bir yer. Bunu niye anlattım? Böyle bir yer. Bu böyle şey yani Kandil'i bu böyle bir yer. Hepsi şey yerin altındalar.
Mesela şu P Y D var ya, Y P G.
Evet.
Şimdi e, Tel Rifat'ta operasyon yaptı değil mi? Normal e, Suriye Milli Ordusu. Tel Rifat'tan sonra Münbiç'e geldi, durdu mu?
Dur.
Durdu. Peki Tel Rifat Münbiç arasında ne diyor? Yani o, e, o bu televizyonların oraya gönderdiği muhabir kadın ve erkekler bile ne diyor?
Yer altında işte.
Yeraltı tünelleri on kilometre, yirmi kilometre,
Evet.
Ya.
otuz kilometre, nereden girip nereden çıkılacağı belli değil. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Fırat'ın doğusu da yeraltı kesinlikle böyle. Tabii. Bu işte çok tecrübeliler.
E kırk yıldır.
Bak bunu herkes duydu. Şimdi ben anlatıyorum. Bunu o giden e, kadın muhabirler, erkek hepsi anlattı. Herkes dinledi bunu. Ya giriyorsun nereden çıkacağı belli değil. on kilometre, on üç kilometre, on bir, tabii.
Tabii tabii.
Ve orada Münbiç'te durdu değil mi? Bu e, Suriye Milli Ordusu. Durdu değil mi?
Durdu.
Kaldı orada. Orada bitti. Peki bu Y P G'nin olduğu yer, biraz önce söylediğimiz o seksen beş bin kişinin yaşadığı toprağın, yani toprağın üstünde bunlar. Altı nasıl?
E orada herhalde köstebek yuvası.
Biraz önce altıncı Ordu'yu niye söyledim? Niye anlattım? altıncı Ordu da yani şeyler, yani o bölgede gerçekten yani Birinci Dünya Harbi'nde çarpışan, çarpışan ordu, kol ordu, tümen, onların alayları, onlar. Bu şeyler önemlidir. Semboller. Yani onların sancakları, onların isimleri.
Tabii.
Ya bir şey zaten ben şunu çok rahat söyleyebilirim. Bu eninde sonunda bu olacak. Mecbur kıl. Niye o günleri bekleyin? Niye onu bekleyin? Mesela e, şu Amerika'nın şeyle e, Rusya ile olan ittifakı değil mi şu son hani evet. Zelenski'yi işte kovdular, movdular, adam o tarafa gidiyor, bu tarafa gidiyor, bir şeyler diyor, toplantılar yapıyor, Avrupalılar toplanıyor, artık biz kendimiz ordu mu kuralım, nasıl yapalım falan değil mi? Öyle bir derde düştü. Avrupa ordusu şart. Bugüne kadar beceremedi. Ama öyle bir ordunun kurulması için vazgeçtim Napolyon'dan. De Gaulle gibi, Churchill gibi bir adam lazım oraya. Öyle bir adam lider çıkarmadan o işi yapamazlar. Ama benim esas anlatmak istediğim, ben altı sene önce Üçüncü Dünya Savaşı diye bir kitap yazdım. Bu kitap kırk dört
Hatırlıyorum. Baskı.
bu kırk, kırk dört, kırk günde kırk dört ülkede yayınlandı.
Değişik yerde yapıldı.
Televizyonlarda, gazetelerde, bütün dünyada yani e, nedir? E, Çin'den, Rusya'dan, e, Alman yedi tane gazetesi manşetten yayınladı. Orada ben diyordum ki Üçüncü Dünya Savaşı kesin şeyde olacak. Pasifik, Asya Pasifik'te olacak ve Rusya Amerika'nın müttefiki olarak bulunacak diyordum. Şimdi şu birkaç gündür herkes ne diyor? Oldu diyorlar.
Evet, oraya biraz sonra geçeriz paşam.
O şeyi anlamda söylüyorum. Yani
Öngörü anlamında.
çember gibi ya, birbirinin içine giriyor. Ya bir şey bir şey ya öngöreceksin bilmem. Yoksa böyle e, tavuk yem yer gibi böyle göz, bir devamlı yere bakıyorsun bilmem ne böyle olmuyor ki bu işler. Bunu mesela Rus halktan okuyanlar var. Yani baktığımızda Türk general diyor birçok şeyleri doğru ama diyorlar. Yani e, Rusya'nın diyorlar e, Amerika'nın müttefiki olması meselesinde biraz şey yani e, burada diyorlar e, yani şey olmayacak şeyden bahsediyor.
Pek olmaz diye bakılıyor.
Yani diğerlerine katılıyorum. Geldiniz mi altı sene sonra oraya?
Ama oldu. Tabii tabii.
Hı? Geldiniz mi altı sene?
Geldi.
Şimdi herkes Pasifik, Asya Pasifik'le savaş mavaş falan derken bu işleri konuşmaya kalkanlar hiç böyle bu işe yanaşmazken son günlerde hep Asya Pasifik işte e, Rusya ile Amerika falan ne güzel.
Amerika, evet.
Değil mi? Altı sene sonra
Evet. Paşam şimdi bu, şimdi aslında e, Suriye şu anda anladığımız kadarıyla Türkiye açısından en önemli yer. Şu anlamda yani terör örgütüyle mücadele.
o hale geldi.
Evet. Şimdi bu seksen beş bin kişilik ordudan söz ettiniz az önce siz. Yani altı tümen kadar.
Altı tümen olur. E, çünkü bunu şunun için söylüyorum.
Evet. Hı hı.
Böyle söyleyince güç daha iyi anlaşılır. Şimdi kim, yani kim herkes yani şey yani herkes harp okulu mu bitirdi?
Tabii.
Üç tane akademi bitirdi.
İşte biz de yeni öğreniyoruz işte on dört, on dört bin kişiden oluşuyor falan diyorsunuz.
Bilmem ne yani <laughs> şey, şimdi şöyle, bunu böyle deyince böyle birden ha dank eder.
Evet, altı tümen.
Mecburen öyle tabii altı tümen. Şimdi neden? Ee, on dört gün kadroları böyle yani ben de mesela Kıbrıs'ta e, tümen komutanıydım.
on dört bin kişi.
İşte kadrom on dört bindi savaş kadrom. Yani, yani Kıbrıs'taki tümen komutanlarından biriydim ben. E, savaş kadrom on dört. Yani bunu konvansiyonel e, örgütlenmeyle ilgisi, bilgisi olan herkes bilir. Bir tümenin şey, bir standardı on dört on beş bindir.
Evet.
Şimdi altı tümen deyince Saygı Bey şöyle zihin daha çok şey yapıyor. Yani biraz önce de söyledim.
Kesin.
Yani selim kelimelerin gücü diye bir şey var. Güç, kelimenin gücü.
Tabii.
Mesela yüz on diyorlar, yüz yirmi diyorlar. Hayır, benim gözlemlerim sırf buna çalıştım. Orada seksen beş bin kişi var.
Anladım.
Tabii. Bir, ne, neleri yok diyeceksin.
Paşam şimdi
Hmm.
uçaklar o.
Hava <laughs> doğru, uçakları yok.
Evet.
CENTCOM nerede? Katar'da mı?
Evet.
CENTCOM Katar'da mı? Katar'da.
kırk dakika sonra uçaklar Suriye'nin üzerinde.
Öyle tabii.
Bir şey daha var. Bir de şey konuşuluyor. Amerika'nın dokuz askeri vardı. Onu iki bine çıkarttılar. Yok iki bin değil. dokuz. Amerika oradan çekiyor. Ya çeksen olur, çekmesen olur. Ne işi yok? Ben ne yapayım orada yani? Bu, bu ne ya? Bu ne alakası var? Bu şeye benziyor. Efendim yetmiş tane terörist kalmış, elli üç tane terörist kalmış. Ayakkabısının bilmem ne numarasını biliyorum ya. Ayakkabısının numarasını bileceğine, bunun nerede olduğunu bilsene.
Tabii öyle.
E bu, bu da bu da ona benziyor. Efendim dokuz işte çeker. Yani Amerika orayı bırakıp gidecek. Yok öyle bir şey, gitmeyecek.